İnsanlar neden kanser olur diye sormuşsunuz. Astımdan kansere kadar, bipolar bozukluğa kadar, depresyona kadar, kalp rahatsızlıkları, tansiyon, şeker hastalığı, aklınıza ne gelirse kanser hastalığına yakalanmış kişilere baktığımız zaman genelde ve en sonunda da bu kafamızdaki kalıplar ve bütün aksiyonlarımızı, davranışlarımızı o kalıplara göre yönlendiriyor olmamız. İnsanlar neden kanser olur diye sormuşsunuz. Aslında bu sorunun cevabı ve bu tür soruların, hastalıkların arkasında yatan nefes alışkanlıkları ve düşünce alışkanlıkları ve bunları nasıl dönüştüreceğimizle ilgili bütün metotlar Breath Hub uygulaması içerisinde var. Breath Hub uygulaması içerisinde biliyorsunuz benim sesimden bir ustalık yolculuğu var. Birkaç sene boyunca sürecek bir ustalık yolculuğu. Tek tek bu yolculukta hangi nefes alışkanlıkları, hangi düşünce alışkanlıkları, hangi hastalıklara, hangi semptomlara neden oluyor ve bunları nasıl iyileştirebilirsiniz? Bütün bunları öğreniyorsunuz. Kanser de bunlardan biri. Astımdan kansere kadar, bipolar bozukluğa kadar, depresyona kadar, kalp rahatsızlıkları, tansiyon, şeker hastalığı, aklınıza ne gelirse Breath Hub'ın içerisindeki ustalık yolculuğunda sizler için bütün bu bilgileri sunuyorum. Dediğim gibi kanser de bunlardan biri. Kanser rahatsızlığına baktığımız zaman kanser hastası olan bugüne kadar çok kişiyle çalıştım. Yaklaşık 300'den fazla kanser rahatsızlığı olan kişiye hem birebir mentörlük, koçluk yaptım hem de binlerce bu problemi olan, iyileştirmiş, iyileştirmek üzere olan, tedavi sürecinde, öncesinde ya da sonrasında öğrencim oldu. Kanser hastalığına yakalanmış kişilere baktığımız zaman genelde bir kere zihinlerinde çok fazla kalıp olduğunu söyleyebilirim. Doğru insan olmayla ilgili, iyi insan olmayla ilgili, iyi görünmeyle ilgili bir kalıp var zihinlerinde. Ki aslında hakikatte kendimize sorduğumuz zaman doğru insan, iyi insan diye bir şey var mı? Tabii ki cevap hayır. Çünkü bizler doğru insan, iyi insan olmaya çalıştığımızda aslında insanlığımızın sadece yarısını deneyimliyoruz. Her insan bir insan ve insani özelliklerin, davranışların, eylem, eylemsizliklerin hepsini hepimiz gerçekleştiriyoruz. Hepimiz hem kibarız, hem kabayız, hem iyiyiz, hem kötüyüz, hem iyi niyetliyiz, hem kötü niyetliyiz. Hepsiyiz. Dünyada var olan bütün insanların sergilediği özellikler, davranışlar 40 binden fazla, tamamı hepimiz için aynı. Dolayısıyla bizler eğer kafamızda bir aldanmışlık içerisindeysek ve kafamızda bir takım kalıplar varsa, iyi insan olmaya, doğru insan olmaya çalışıyorsak, negatif olmaktan, belki kaba olmaktan, belki negatif dediğimiz kafamızdaki yargıların dolu olduğu, tek taraflı bakış açılarının dolu olduğu aldanmışlık içerisinde bir takım özelliklerden kaçınıyorsak hem yarım bir insana dönüşüyoruz, çok güçsüz, hiçbir etkinliği olmayan, değersizleşen, insanların saygı duymadığı, değer verilmeyen bir insana dönüşüyoruz. Yani pozitif bir insan olduğunuzda değer görmüyorsunuz, tam tersine değersiz birine dönüşüyorsunuz da diyorum aslında. Pozitif düşünce şeklinin ne kadar yanlış ve hastalıklı olduğunu birçok videomda çok detaylı anlatıyorum hatırlarsanız.
Ve en sonunda da bu kafamızdaki kalıplar ve bütün aksiyonlarımızı, davranışlarımızı o kalıplara göre yönlendiriyor olmamız aslında içsel olarak kendimize bir savaş açmamıza neden olduğu için içimizden geldiği gibi değil, kafamızdaki kalıplarla, kafamızdaki doğrularla, yanlışlarla hareket etmemize neden olduğu için sonunda kanser rahatsızlığını deneyimlemeye başlıyoruz. Dolayısıyla kanser otantikliğinden uzaklaşmış, hakikatinden uzaklaşmış, samimiyetini kaybetmiş, doğal bir şekilde kendi olamayan ve kendini ifade edemeyen kişilerin rahatsızlığı diyebiliriz. Aslında düşünce şeklinde oluşmuş çarpıklıklar, düşünce şeklindeki kendine izin vermemek, kötü olduğunda, kaba olduğunda veya her neyse zihnindeki kalıp insanlığın bir şekli olduğunda sevilmeyeceğini, beğenilmeyeceğini zannettiği için kişinin bir illüzyona girip insanlığının tek tarafını deneyimlemeye çalışıp insanlığının negatif dediği, kötü dediği tarafına savaş açmasından dolayı oluşan bir durum ve zihin çalışmaları ve nefes çalışmalarıyla çok hızlı bir şekilde, tabii ki eğer ileri aşamadaysa tıbbi destek alınarak iyileşebiliyor. Bugüne kadar yüzlerce kişinin kanser problemini iyileştirmesine, tamamen ortadan kaldırmasına ve kalıcı olarak, yani sonrasında ilaç kullanarak değil, kalıcı olarak iyileşmesine destek olmuş bir öğretmen olarak bunu eğer kendinizi gerçekten zihin dönüşümüne adarsanız, cesur bir insansanız, evet zihnimi dönüştüreceğim, bu kanser probleminin altındaki düşünce şeklini ortadan kaldıracağım, kanser probleminin altındaki nefes alışkanlığı ortadan kaldıracağım diyorsanız bu konuda kesinlikle ekibimle birlikte size yardımcı olacağımızdan emin olabilirsiniz. Hangi sürede, hangi süreçte olursanız olun, sağlık problemlerinin tamamının zihinsel ve nefessel problemler olduğunu hatırlayın. Kökünde zihindeki aldanmışlık ve zihindeki illüzyon, zihindeki çarpıklık olduğunu hatırlayın. Hiçbir problem tesadüfen olmuyor. Ne kanser problemi ne diğer problemler kendiliğinden ortaya çıkmıyor. Tamamının zihnimizde ve nefesimizde bir kökü var. Bu kök ortadan kalktığında, çarpık limitleyici nefes ve zihin alışkanlıkları ortadan kalktığında tüm semptomlar iyileşebiliyor.